Mert Hocam sen mi sormak istersin? Oytun Hoca'ya IQ testi, yatırım IQ'su.
Evet hocam, sana bir tane IQ testi değil. Yok, IQ testi dersek haddimiz olmaz yani. Adam TUS derecesi var.
Estağfurullah, evet. Yatırım IQ'su.
Biz kim ona yapacağız?
Evet buyurun.
Ama biz ekonomiyle ilgili bir IQ testi yapacağız, tamam mı?
Sor bakalım. Sor bakalım.
Sorulara başlıyoruz. Hocam birinci soru.
Sor. Bir, evet.
Mali hedefler arkadaşlar, siz de kendiniz bunu değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Bu soruları cevaplayabilirsiniz kendi içinizde. Mali hedefler belirlenirken atanmaması gereken adımlar, atılmaması gereken pardon nedir? Tasarruf yapma, yatırım yapma, borçlanma.
Borçlanma.
Tamam.
Ben borç yapmam.
Enflasyon neyi ifade eder? Paranın birim değer kaybı, yatırımın kazançlı olduğu, borçların azaldığı.
Borçtan azaldı.
Kredi kartı ekserinin ne kadarını ödersin? Asgarisini öderim, tamamını öderim, asgarisinden 1 TL fazla öderim.
Tamamını öderim.
Para çok onda.
<laughs> Giderlerini çıkarttığında ne kadar paran kalıyor? Fazlasıyla param kalır, az kalır, hiç kalmaz.
Fazlasıyla.
Bir sabah uyandığında milyoner olduğunu fark etseydin ne satın alırdın?
Tam bir zengin cevabı.
Hisse senedi, uçak, gayrimenkul, altın.
Altın.
Tamam.
Ki var zaten.
Acil durum, evet epey var hem de. Acil durum fonu oluşturursan aşağıdakilerden hangisini tercih edersin? Aylık gelirin yarısı kadar miktar, bir yıl boyunca tatil ve eğlence harcamalarımı içeren miktar, günlük kahve alışkanlıklarını karşılamak için belirli miktar, 3 aylık yaşam giderlerinin karşılayabileceğim miktar.
A şıkkı neydi?
Aylık gelirinin yarısı kadar.
O işte.
Tamam. Son sorum hocam. Yatırımlarının karşılığını hangi vadede almayı tercih edersin? Hemen almayı tabii kim istemez ki? Diğeri biraz bekleyip duruma göre karar veririm. Öbürü de ben uzun vadeciyim.
Ben hemen alırım abi.
A şıkkı. Tamam. Evet. Rejiden soruların cevabına göre üstün zekalı, orta zekalı, düşük zekalı ve işte başka bir şey daha var.
Evet.
O çıksın bakalım.
Gelsin bakalım. Cevap ne gelecek?
Tabii finansal olarak.
Ta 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 ta. Nasıl arkadaşlar? Ver.
Ver. Sınıfta kaldı. IQ çok düşük hocam senin ya.
Evet.
Hayda. Yanlışlık vardır arkadaşlar.
Hayda.
Olmaz hocam ya.
Ha, olabilir ama ben söylüyorum.
Ha.
Ben şöyle, ben olasılıklara bakarım. Ben hem bugünü yaşamalıyım hem de yarın riske atmamalıyım.
Ondan dolayı.
Ben uzun vadeci değilim. Uzun vadeci hayır, bana göre değil.
Tamam. Ama bir altı vardı, o değil mesela. Embesil değilmişti mesela.
Ha, embesil değilim.
Bir tık üstü çıkmış, güzel.
Ben şöyle, bu Oytun Erbaş her olasılığı şey yapar. Bu olasılığı şöyle yapar bu. Bugünü yaşar, yarın da biliyorsun makatı açıkta bırakmaz. <laughs>
Bak hocam Mili B diye bir şarkıcı varmış.
Evet.
Grupmuş bunlar hatta. Özür dilerim. Oytun Hoca'ya sıfırdan bir şarkı yapacağım. Hocamızın şanına uygun kendim yapıp göndereceğim. Benden hediye, söz müzik bana ait diyor.
Ama şöyle güzel ritimli oynak bir şey yapsın. Yani böyle biraz da böyle...
Duydunuz Mili B.
Bana da bir arkadaşım mesaj atmış Oytun Hoca için şunu istemiş. Ya diyor bak, benim arkadaşım bana demiyor bu arada. Diyor ki hocaya sorsana diyor, bu yaşta nasıl böyle genç kalıyor? Anti-aging olarak ne kullanıyor?
Ha bak ha abi.
Bana niye sormuyorsun dedim. O daha genç gösteriyor dedi.
Ha bir dakika, ben ama anti-aging'i çok iyi
Hayda.
Hayda.
biliyorum ben.
Ha?
Ha?
Abi ben DNA yıpranmamasını çok iyi biliyorum.
Bak Kendini de <laughs> volde kendini değerlendiriyor.
Abi DNA yıpranmaması çok iyi. Bak.
Hocam onu bir analiz etsene. Şu adamı analiz etsene. Kaz ayakları yok. İşte botoksu var mı? Niye saçları kıvır kıvır?
Botoksu yok.
Aa.
Franklin çizgisi yok kulağında. Hala iyi. Ondan sonra <laughs> evet görüyorsunuz.
Apne var mı hocam, apne orada?
Yani.
Hayır, apnesi yok.
Ha, o da çok iyi ya.
Sleep apne olmaz bu çocuk ondan sonra.
Cildin güzel duruyor ya fotoğrafta.
Cildi güzel durar.
Evet.
Çünkü arada sırada A vitamini kullanır. Çok küçük dozda ama. Siz onu bilemezsiniz.
Hmm.
Epitel rejenere eder. Bazen tire kullanır. Bazen krem sürer. A şeyle. Ama ona perma yok.
Perma var mı hocam saçlarda perma?
Kendi kıvırcık saçlarıdır. Saçlarının siyahlaması önlemek, beyazlaması önlemek için kendi bakım yapar.
Aa.
Evet. Çok ucuz bakımlar ama.
Ne yapıyorsun?
Yani şu benim saçın siyah kalması için ayda yediğim para 300 liradır.
Allah Allah.
Çok küçük paralar her şey yaparım. Bak hala beyaz yok.
Allah.
Evet.
Evet ya.
Evet ya, hiç de dökülme de yok zaten.
Evet. Bak Oytun Erbaş söylüyorum. Oytun Erbaş ya yüzlük.
Yüze yaşa, yüzü bulursun sen.
Evet yani çünkü DNA'yı stabilize etmeyi bir şekilde öğrendim. Oytun Erbaş iyi bir yapay zekadır.
DNA'yı stabilize etmek ne demek?
Evet yani DNA'nın kırıklarını önlemeyi bir şekilde başardım yani ben.
Durdurmak mı? Ya yaşlanmayı durdurdun sen.
Ama sıçanlara çok deney yaptım ben. Ben bu kadar deneyi neden yaptım biliyor musunuz? Kendim için.
Sen şimdi 37-38 duruyorsun hakikaten.
Evet. Ki ben uykusuz kalıyorum. Günde 5 saat uyuyorum.
Evet, uyumuyorsun da.
23 saat okuyorum. Ha bir de bir hayatı görsen uyku yok, bir şey yok. Böyle rezalet bir hayat. Ekmek yerim.
Benjamin Button.
Hani o şeyler pide kopara gelirim. Yarısını yolda yerim. <laughs> Abi hamurlar,
Tatlı yiyorsun, çok tatlı yiyorsun.
Tatlı da yiyor evet.
tatlılar. Hiçbir şey dikkat etmiyorum bir de.
Demek ki yani bunları yiyerek de böyle genç kalınabiliyormuş.
Olunuyor, olunuyor, olunuyor. Her şey olunuyor esasında. Bak şunu unutma.
Ama biz yıllardan beri ot yiye, ot yiye, ot yiyorlar, boşa diyorlar o zaman.
Olay ne biliyor musun? Olay şu esasında. Bir şey bilmezsen tek bildiğin şey gerçeğin oluyor.
Hmm.
Yani bir şey bilmediğin zaman sadece ekmek kötü bir şey. Bir şey bilmezsen süt içme kazein. Öyle değil bu iş. Bu iş çok daha ilim gerekli.
Çok çok bilince de çok dert oluyor değil mi? Çok kafaya takınca da çok dert oluyor.
Tabii ya.
Evet.
Onu yedim, bunu yedim.
Soner Kaçar ve Tenzile Kaçar'a da selam olsun efendim. Bizleri izliyorlarmış. Yayının sonuna geldik. Bak sana haftaya sıfırdan şarkı geliyor. Bırak yapay zekayı.
Bugün ne öğrendik biliyor musun? Bugün esasında...
Hocamız nasıl isterse diyor.
Ha, tamam yapsın.
Hepsini yapacağım diyor.
Çok sağ ol. Eline sağlık, fikrine, zekasına, kulağına sağlık. Bugün şunu öğrendik esasında. Mikrobiyota ne kadar önemli esasında. Yani mikroplar ne kadar önemli. Sonuç aynı tabaktan yemek yemek bir aileyi birleştiren bir şey.
Ya güzelmiş o.
Hem sosyal hem mikroplar bakımından. Aile aile yapan şey tabaklarıdır. Aynı zamanda yemek yemektir. O çocuklarınız aynı zamanda yemek yiyin.
Evet, o çok önemli.
Aynı zamanda yemek yemektir.
Şu Efecan'ı veremedik ya, vefat etti ya.
Evet.
Aşırı yemek yeme akımı.
Yazık, yazık. Bak onu da, bak o da o şey, o akım şeyi Kore'de çıktı ve Çin hükümeti
Verseniz onu 13. Evet.
Nedir bu? Nedir bu?
bu şey akımı bu.
Vefat etti genç arkadaş.
Bu sürekli yemek yiyorsun ve obeziteni gösteriyorsun.
23-24 yaşındaydı. TikTok'ta bunu sürekli yemek yerken.
Bu çocuğu kim öldürdü biliyor musun? Bu çocuğu biz öldürdük.
Evet abi işte.
Evet.
Ona bakarak ne yaptılar?
Evet.
Like attılar, izleyerek bu çocuğu öldürdük.
İzleyerek insanları evet.
Gencecik güzelim çocuğu öldürdük.
Bu da bir zorbalık yani.
Bak abi süpersin, dürüm tostu dener misin?
Ya yazık günah işte ya.
Yazık.
O zaman buradan ne gidiyoruz yine? Yine İletişim Daire Başkanlığı'na bu şekilde içeriklerin paylaşılmasının yasaklanması gerekli. Yoksa bu çocuklar bunları yapar, meşhur olacağız diye.
Sosyal medyanın işte böyle bir şey var. Çok enteresan.
Sosyal medya dizayn edilmeli abi, acilen.
Evet. Evet.
Şu bugün şu mezarlık da çok kötüydü. Lütfen. O çok terbiyesiz bir şey o. Mezarlıkta poker oynamak. Bir de o kıyafetle.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz Oytun Erbaş'a ve Mert Başaran'a. İyi ki varsınız. Yine bir programın sonuna geldik. YouTube'da Beyaz TV YouTube kanalında programın tekrarını bulabiliyorsunuz.
Şeyi de vefat eden
Ha evet ya, o oyuncu çok üzüldük. Onun bir sahnesi vardı değil mi arkadaşlar? Çok özür dilerim, ben adını unuttum.
varsa onda bir şey yapalım. Allah rahmet eylesin.
Çok
Çok genç.
Ha, ben de iki bir şey söyleyeyim hemen gelmeden.
özür dilerim.
Arkadaşlar mide kanseri için iki bir şey söyleyeceğim.
Versenize onu buraya arkadaşlar.
Mide kanseri toplumda çok fazla artış gösterdi. Bunun birçok faktörü var ama kızartılmış yemekler, özellikle ızgara, mangallar falan burada çok etkili.
Şinasi Yurtsever.
Ama şu çok önemli. Mide kanserinde en önemli faktör bir ağız hijyenin bozuk olması.
Hı hı.
Onun dişlerinizi mutlaka fırçalayın. Bir de bakteri olması. Helicobacter pylori mide kanseri yapıyor. Biliyor ya, halk arasında helikopter bakterisi deniyor.
Hı hı.
Onun için mutlaka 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 ailenizde mide kanseri varsa başka bir de hayatta mutlaka bir defa endoskopi yaptırıp bir bakteri var, mikrop var mı? Mesela ben ayda mutlaka bir hafta boyunca küçük doz antibiyotik kullanırım mide kanseri önlesin diye.
Aa.
Aa.
Evet. Ben bilirim çünkü çok bulaşıyor. Partnerlerden de bulaşıyor. Toplum içine bulaşıyor Helicobacter pylori ve Helicobacter pylori kanser yapıyor. Bir tane taşlı yüzük hücre kanser var. O ailevi, orada kader.
O çok fena. Bizim bir arkadaşımız da oldu ya.
O çok fena.
Onunki çok hızlı gitti o.
Taşlı yüzük çok fenadır. Allah korusun.
6 ayda falan gitti.
Çok hızlı götürür. Yani ailevi bir kanserdir. Ona biz ailevi mide kanseri diyoruz. Ama onu da ne yapıyoruz? Dünyada en çok mide kanserinin görüldüğü ülke Japonya'dır. Tütsülenmiş balık yediği için onlar senede bir mutlaka endoskopi yaptırıyorlar. Erken mide kanseri için. Mide kanseri farkındalık olsun derim. Bir de şunu hiç unutmayın. Et tiksintisi mide kanserinin ilk bulgusudur. Erken doyma ve et tiksintisi. Hiç unutmayın.
Aa.
Et tiksintisi, et yememe ve erken doyma.
Et yemediğini istemediğini. Hmm.
Evet.
Ha.
Ne?
Evet, Şinasi Yurtsever hayatını kaybetti.
Çok çok genç. Çok genç.
Daha 51 yaşında.
51 yaşında erken muhtemelen taşlı yüzüktü muhtemelen.
Çok erken.
Erken mide kanseri taşlı yüzük tipidir. Çok hızlı peritona yayılır. Allah rahmet eylesin diyorum ama unutmayın. Her zaman mide kanseri toplumda artış gösteriyor. Bir de kim mide kanseri yapıyor biliyorsunuz? Tuz ve ketçap.
Aa.
Ketçap da.
Evet, tuz ve ketçap. Tuz mide kanseri yapar. Unutmayın. Bir de yağlı gıdalar. Kim mide kanseri yapmaz? Taze sebze meyve. Taze sebze meyve yiyenler mide kanserine korunurlar. Nokta.
Peki. Tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim bu haftanın sonuna geldik. Daha nelerde? Haftaya Cuma akşamı yine saatler 23.30'u gösterdiğinde sizleri bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı sahurlar.